Pençe-Kilit Operasyon bölgesinde şehit olan Piyade Teğmen Eril Alperen Emir'in Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınacak. Şimdi kameralarımızı çevireceğiz efendim. Detayları da bize Fevzi Özgür Altın paylaşacak. Fevzi, hoş geldin yayına, neler aktarırsın?
Arzu Yıldırım, teşekkürler. Öncelikle hemen e, bilgileri paylaşalım. Şehidimiz yirmi beş yaşında. Dün Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Özellikle e, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin gerçekleştirmiş olduğu saldırı sonrasında bir askerimizin şehit olduğu açıklandı. Şu anda da Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazı kılındı. Birazdan da cenaze namazı kılınacak. Hemen isterseniz kameraman arkadaşım Furkan Taşçıoğlu size e, cenazenin cenaze namazının kılınacağı noktayı göstersin. Ben de o sırada bilgileri size aktarayım. E, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin saldırısı sonucu Piyade Teğmen Eril Alperen Emir şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı e, şehit e, haberini açıkladıktan sonra şu paylaşımında bulundu. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından saldırı düzenlendi. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz ifadelerini kullandı. Yine aynı şekilde şehit Teğmen Emir'in ailesine acı haber sağlık ekipleri refakatinde verildi. Şehidin babası emekli polis memuruyla annesinin oturdukları evin olduğu sokağa dev bir Türk bayrağı asıldı. Şehidimiz yirmi sekiz yaşında, bekar. Ee, bugün öğle namazının ardından Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Ardından da Ankara'da bulunan Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verilecek. Ee, önemli bir noktayı da paylaşalım. Şehidimiz hemen şehit olmadan önce annesiyle bir telefon konuşması gerçekleştirmiş ve ardından da şehit haberi gelmişti. Yine yirmi dokuz Kasım tarihinde de şehit e, Teğmen Emir'in e, sosyal medya adresinden bir paylaşım yaptığı öğrenildi ve yine ölmedim paylaşımı yapıldığı açıklandı. Ankara Kara Harp Okulu Anafartalar Taburu mezunu olan şehidimiz biraz önce de söylediğim gibi yirmi beş yaşında. Şu an için artık cenaze namazının kılınması için saflar tutuluyor. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Ee, hemen buraya gelen siyasilerden de biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, sırasıyla görebildiklerimi hemen size ileteceğim. Öncelikle eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay burada. Ee, Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici burada. Yine aynı şekilde e, Devlet Bahçeli burada. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli burada. Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya burada. Ee, şu an Diyanet İşleri Başkanı Şehit, şehidimiz için cenaze namazını kıldırıyor. İlerleyen dakikalarda da yine e, helallik istenecek ve cenaze namazının ardından da biraz önce söylediğim gibi Cebeci Askeri Şehitliğine toprağa verilecek. E, ailesine haber sağlık ekipleri eşliğinde verildiğini e, bir kez daha hatırlatalım. yirmi beş yaşındaydı şehidimiz. Pençe-Kilit e, operasyon bölgesinde teröristlerin saldırısı sonrasında şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı e, şehit açıklamasını yaptıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'tan bir açıklama geldi. Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, şehit düşen kahraman askerimiz Piyade Teğmen Eril Alperen Emir'e Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Ee, dediğim gibi şu an cenaze namazı artık kılınmaya başlandı. Ee, ardından da helallik istenecek. Burada siyasi partilerin birçok isimleri burada. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel burada. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli burada. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici burada. Yine e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler burada. Ankara İl Emniyet Müdürü Engin Dinç burada. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya burada. E, yine Ankara Valisi Vasip Şahin de burada. Şu an için artık e, Diyanet İşleri Başkanı e, Kur'an telavetinden, Kur'an'dan bölümleri şu an e, cemaate bilgi veriyor. İlerleyen dakikalarda da birazdan e, şehidimiz için cenaze namazı kılınacak ve ardından da yine biraz önce söylediğim gibi Ankara'da bulunan Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verilecek. E, tekrar bilgi olarak paylaşalım. E, şehidimiz yirmi beş yaşındaydı. E, Pençe-Kilit Operasyon bölgesinde teröristlerin saldırısı sonrasında şehit olmuştu. Milli Savunma Bakanlığı e, yaşanan olaya ilişkin açıklamada bulunmuştu ve şunları söylemişti. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz. Tabi burada yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden birçok personel de burada cenaze namazına katılmış durumda. Şehidin ailesi burada, onlar da cenaze namazına katılmış durumda. Yine aynı şekilde öğle namazının ardından Ahmet Hamdi Akseki Camii'ne katılan cemaat de burada. Onlar da şehide son görevlerini yerine getirmek için e, Ahmet Hamdi e, Akseki Camii'nde cenaze namazına katılmış durumda. Şu anda da e, artık cenaze namazına geçilmeye başlandığını net bir şekilde söyleyebilirim. E, ilerleyen dakikalarda yine helallik istenecek. Helalliğin ardından da Ankara Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verilecek. Ee, şehidimiz Ankara Kara, Kara Harp Okulu Anafartalar Taburu mezunuydu ve Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nde görev yapıyordu. Dün e, teröristlerin gerçekleştirmiş olduğu saldırı sonucunda şehit düştü. Milli Savunma Bakanlığı teröristlere misliyle karşılık verildiğini açıkladı. Şehidimizin kanının yerde kalmadığını da yine ifade etti. Şu an içinde Ankara'da şehit şehidimiz için cenaze namazı gerçekleştiriliyor. Tabi hatırlatma yapalım. Şehidimizin babası e, emekli polis memuruydu. E, annesine ve babasına şehit haberi e, sağlık ekiplerinin refakati eşliğinde verildi ve e, baba evine de baba evinin olduğu sokağa da dev bir Türk bayrağı asıldı. Şu an burada Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde çok yoğun bir kalabalık olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Siyasiler burada, devlet erkanı burada, e, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları burada, Emniyet Genel Müdürlüğü personeli burada. Yine aynı şekilde öğle namazını kılan e, Ankaralılar yine burada şehide son görevlerini gerçekleştiriyorlar. Şu anda da Diyanet İşleri Başkanı konuşmasını gerçekleştiriyor bir yandan. Dediğimiz gibi ilerleyen dakikalarda e, şehidimiz için cenaze namazı kılınacak ve ardından da Ankara'da Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verilecek. Şu an helallik konusunda Diyanet İşleri Başkanı helallik konusunda bilgilendirme yapıyor. Cenazeye oldukça yoğun bir katılım olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, hem devlet erkanı burada, hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nden mensuplar burada, hem Emniyet Genel Müdürlüğü personeli burada, hem siyasetçiler burada, hem de Ankaralılar da yoğun ilgi göstermiş durumda. Şehidimiz yirmi beş yaşındaydı. Tekrar hatırlatalım. Ankara Kara Harp Okulu Anafartalar Taburu mezunuydu. Şu an helallik isteniyor. Şu an şehidimiz için helallik isteniyor.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin.
Evet, şu an
dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz.
Evet, şu an helallikler helallikler istendi. Ee, buraya katılan cemaatte helal haklarını helal etti. Şu anda da artık cenaze namazına geçiliyor yavaş yavaş. Birazdan da söylediğim gibi Ankara Cebeci Askeri Şehitliği'ne defnedilecek. Şu an cenaze namazı, evet şu an cenaze namazı için niyet edilmeye başlandı. Evet, şu an cenaze namazı kılınmaya başlandı. Şehidimiz yirmi beş yaşındaydı, hatırlatalım. Şehit olmadan önce annesiyle konuşmuştu. Telefonla bir konuşma gerçekleştirmişti. Ardından da şehit haberi gelmişti. yirmi dokuz Kasım tarihinde de sosyal medyadan bir paylaşım yapmıştı şehidimiz. Yine ölmedim paylaşımını yapmıştı. Şu anda da cenaze namazı kılınıyor Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde e, katılımcılarla birlikte.
Şu anda da cenaze namazı gerçekleştiriliyor. Şehit Piyade Teğmen Eril Alperen Emir yirmi beş yaşındaydı. Pençe-Kilit operasyon bölgesinde hayatını kaybetmişti, şehit olmuştu. Milli Savunma Bakanlığı şehit haberini açıkladığında ailesine sağlık ekipleri refakatinde bu haber verildi. Şu anda da cenaze namazı kılınıyor. İlerleyen dakikalarda da e, yine Ankara'da bulunan Ankara Askeri e, Cebeci Askeri Şehitliği'nde toprağa verilecek. Biraz önce helallikler istendi. E, şu anda da cenaze namazı kılınıyor. Dediğimiz gibi şehidimiz yirmi beş yaşındaydı. Ankara Kara Harp Okulu Anafartalar Taburu mezunuydu ve Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde görev yapıyordu. Dün gerçekleşen terörist saldırısı nedeniyle şehit düştü. Şehit haberini Milli Savunma Bakanlığı açıkladı ve e, şu açıklamalar kullanıldı. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Şu anda da artık cenaze namazının sonuna gelindiğini söyleyebilirim. E, tabii siyasilerden de paylaşımlar oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş sosyal medya adresinden Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, şehit düşen kahraman askerimiz Piyade Teğmen Eril Alperen Emir'e Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun denildi. Şu an için evet şu an Fatiha okunuyor. Birazdan da artık e, askerler eşliğinde top arabasına konulacak şehidimizin naaşı ve ardından da Ankara'da bulunan Cebeci e, askeri şehitliğine götürülecek. Şu an için cenaze namazının artık e, sona erdiğini söyleyebiliriz. Hatırlatalım, şehidimiz Ankara Cebeci askeri şehitliğine defnedilecek. İlerleyen dakikalarda bir gelişme olursa, farklı bir bilgi elimize geçerse biz yine buradan aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım Arzu Yıldırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.